Açlıktan ölürüz. Duyun aile büyüklerimiz. Başımızda büyükler. Hükümetimize de diyorum iş yok, aş yok. Çok zor durumdayız. Duyun, duyun sesimizi.
Cümleleri söylediğini belirtti.
Bir sinire kapıldım.
Şimdi e, o günkü e, konuşmaları ya da o günkü şeyleri alıyoruz falan gibi bir şey diyeceğiz ona. Öyle bir şey diyelim.
Sen o ilk, ilk cümleyi iptal et bence.
Ne diyelim?
O ilk dedin ya, şu anda konuşmada olan Elif Hanım zaten bunu haberde şey yapar.
Onu nasıl silecekler o benim konuştuğumu?
İlk başta verir. Hani uzun olmasın diye diyorum. Sen bilirsin.
Anladım. Ne diyelim bir dakika.
De ki direkt işte o gündem isim işte.
Bu A Haber'den şikayetçiyim bak. Buna çekin. Bura geliyor bana şunu di bunu di diyor. Benim söylediklerimi çekmiyorlar. Kendi konuştuklarına göre çekiyorlar. Kendi ağzına göre konuşuyor.
Evet.
Dürüst olun, dürüst konuşun. Büyük olaraktan bir şeyler yaşamak bekliyoruz. İş bekliyoruz, aş bekliyoruz. Nece fakirler var, nece evine ekmek getiremeyenler var, nece çoluğunu çocuğunu öldürenler var. Kimin haberi var?
Yeni Şafak gazetesi, Paçavra gazete bir haber yapmış. Dedi ki Gürsel Tekin'den tiyatro dedi. Neymiş? Biz teyzeyi ayarlamışız.
He.
Teyze, ben tüm kutsallarım üzerine yemin ediyorum ki bu teyzeyle biz pazarda karşılaştık.
Acık aç. Şart olsun acık.
Aynı benim gibi bu da e, sekiz yüz altmış lira alıyor. Bu da aç. Ben de açım.
Nasıl gidiyor? Kirli medyalarınız haber yapmış. Biz anlamayız tuzak işlerinde. Biz anlamayız organize işlerde. Pazarda vatandaşımız duygularını ifade etmiş. Siz de devletin kurumları olarak işinizi, gücünüzü bırakmışsınız. Bu ablamızla meşgul olmuşsunuz. Sakın ha, o ablamız sahipsiz değildir.
Bana bir şey yapamazlar, korkma. Ben daha dilime gelirse başka bir şeyler de konuşurum.
Bir Anadolu kadınının özel bilgilerine girip olmayan mal varlığı uyduracağımıza Aksaray'da yolsuzluk rant yaparak trilyonlarca vurgun yapan İlknur İnceöz'ün mal varlığını araştırdık.